Merhaba arkadaşlar, Aslının Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizler için pırasalı kiş tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerim yüz elli gram tereyağı, iki yumurta, bir tanesini hamuru için kullanacağım, bir tanesini de üzeri için kullanacağım. bir çay bardağı soğuk su, bir çay bardağı sıvı krema, bir su bardağı kaşar peyniri rendesi, bir su bardağı tulum peyniri, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk çay kaşığı da tuzum var ve üç tane de pırasam var. Ben şimdi öncelikle pırasalarımı ince ince kıyıp ocağıma alacağım. Zeytinyağında, sıvı yağda, zeytinyağı değil aslında sıvı yağ, biraz soteleyeceğim. Ondan sonra da hamuru yoğurma işlemine başlayacağım. Ben şöyle birkaç tanesini birden yapayım. Şöyle. Pırasalarımı önceden güzelce soteleyeyim ve soğuması gerekiyor. Çok fazla sotelemeyeceğim. Hafif diri kalacaklar. İçine isterseniz karabiber ya da pul biber atabilirsiniz baharat olarak. Başka baharata gerek olmaz pırasada. Ama en çok yakışan karabiber ve pul biberdir. Tam da pırasanın zamanı. Yani çeşit çeşit değerlendirmek lazım. Çocuklar pırasa yemeğini çok yemiyor ama pırasalı kişi yiyorlar. Ben pırasalarımı ince ince kestim. Şimdi iki yemek kaşığı sıvı yağımı ekliyorum ve ocağıma alıyorum sotelenmesi için. Altını biraz kısayım. Kısık ateşte sotelensin. Ben de o arada hamurumu yoğurayım. Tereyağım kabımın içinde, bir tane yumurtamı ekliyorum.
Su ekliyorum ve tuzu ekliyorum. Bir buçuk çay kaşığı tuz. Yaklaşık üç su bardağı da unum var. Unumu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Önce biraz karıştıracağım. Tereyağının sert olması gerekiyor. Kiş hamurlarındaki her zaman olması gereken kural. Önce elimle biraz karıştırıp sonra unumu ekleyeceğim. Sert bir hamur olacak. Açabileceğimiz kıvamda, ele yapışmayan bir hamur olacak. Bunu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Bazen yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor eklediğiniz un miktarı ya da unun kalınlığına göre. Bazı un daha ince oluyor, bazısı biraz daha kalın oluyor. Markalara göre değişebiliyor. Onun için unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Hamurumuz toparlanana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumu yoğurdum. Ele yapışmayan güzel, yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumu ben tezgahta açacağım. Biraz un serpeceğim öncelikle. Daha sonra merdaneyle hamurumu açacağım. Bu sefer kare borcam kullanacağım. Genelde tart kalıbı kullanıyorum kişleri yapmak için. Ama bu sefer kare borcamı kullanacağım. Onun için hamurumu kare şeklinde açmaya çalışacağım. Ben borcamımı yağladım. Şimdi açtığım hamuru da ona güzelce yerleştireceğim. Kenarlarında her yerine gelecek şekilde.
Fazlalıklarını kenarlarından alacağım. Hamurun fazlalarını şöyle elimizle güzelce bastıralım. Köşelerini, her yerini bıçakla şu fazla yerlerini ben keseceğim. Hamurumuz kabarmasın diye çatalla deliyoruz. Ben fırınımı ısıttım. yüz yetmiş beşte yüz seksen derecede. Şimdi hamurumu fırına koyacağım. Bir on beş dakika kadar duracak. Ondan sonra üst harcını koyacağım ve tekrardan pişmeye bırakacağım. Şöyle şu kenarlarını da güzelce deleyim. Kabarmasın. Evet, ilk aşaması hazır. Şimdi ben hamurumu kestikten sonra fazlalıklarını şöyle alayım. Hamurum fırına gitmeye hazır artık. Tamamdır. Bir on beş dakika pişsin. Hamurum pişerken ben şimdi yumurtasını ve kremasını çırpacağım. Üzerine dökmek için hazırlayacağım. Şimdi önce yumurtasını çırpıyorum. Kremasını ekliyorum. Bir çay bardağı krema yeterli. İyice karıştırmamız lazım. Pürüzsüz olsun. Pırasalarım da ılındı bu arada. Ben biraz pul biber, birazcık da tuz attım. Siz isterseniz atmayabilirsiniz ya da karabiber kullanabilirsiniz. Üstünün kreması da hazır. Pürüzsüz oldu.
Şimdi hamurumu bekliyorum. Hamurum on beş dakika fırında durdu. Şimdi tulum peynirimi ben pırasamın içine atıyorum. Onları karıştıracağım. Böyle güzelce karıştırıp hamurumun üzerine dökeceğim. Böyle güzelce dökelim. Tulum peyniri tuzlu olduğu için ben pırasaya çok az tuz atmıştım. İsterseniz hiç atmayabilirsiniz de. Ya da lor peynirle de yapabilirsiniz. Beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Evinizde hangi peynir varsa onunla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle güzel düzelteyim. Her yerine eşit gelecek şekilde. Tamamdır. Şimdi kremasını ekliyorum. Kremasını da eşit dağıtmaya çalışalım. Son olarak kaşar peyniri ekliyorum ve tekrardan fırına vereceğim. Pırasalı kişim pişti. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel. Gördüğünüz gibi kayıyor bile borcamda. Hiç yapışmayan bir hamur. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok nefis kokuyor ve çok lezzetli bir tarif. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.